Evet, başlayalım. Ay, ay. Arkadaşlar merhaba. Hemen konuya gireceğim. Bir dakika, şunu bir sessize alayım. Normalde biliyorsunuz ee, bir misafirim gelecek. O zaman paylaşımda bulunacağım demiştim de söylemek istediğim bir şeyler var. Onları söyleyeceğim. Ama bu esnada e, yumurta var. Domates ufaladım. Tavada burada görmüyorsunuz peçeteden ama bir bekleme alacağım. Bir menemen yapayım. Bugün de bir menemen yapacağım. Menümde menemen var. Kahvemden bir iki yudum daha alırken o esnada bir şeyler söyleyeceğim. Bu sefer not aldım. Unutuyorum diye söylüyorum biliyorsunuz. Ee, şimdi bir eskiye dayanan <clears throat> eskiye dayanan samimiyetimin olduğu, araştığım, telefonlaştığım bir kardeşim var. Geçen de konuştuk. Bir, bir çıtırdan bir şey söyledi. Ha dedim, bu benim hatam. Şimdi onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ee, kendisi İzmir'de yaşıyor. İsmi e, Tugay. Emlakçılık yapıyor. Tugay e, hem beni takip eder bu kanalda hem de şahsi numaramı bildiği için konuşuruz, alo yaparız. Hani olur olmadık bizde saat mevhumu yoktur. Araştığımız zaman minimum böyle kırk beş dakika, bir saat mutlaka konuşuruz. Ben onu aradığımda da aynı, o beni aradığında da. O da zehirli arkadaşı sever. Onun vasıtasıyla da eşi de e, benim videolarıma denk gelmiş, görmüş. Bazen denk geliyoruz abi dedi. Hani beraber baktığımızda oldu. Ona da buradan saygılar, sevgiler. Ama en önemlisi bir tane de evladı var. Allah güzel günlerini görmeyi nasip etsin ikisine de. Evlat bir başka. Ee, Allah e, gerçekten içimden gelerek söylüyorum. Güzel günlerini göstersin onlara. Buradan ikisine de selam ediyorum. Hatta iki buçuğuna da. Şimdi geçen bir şey yaşadım. Oradan buraya bağlayacağım. O konu orada tamam. Şimdi bu tarafa devam edeyim.
Bir şekilde ben burada bir e, hastane demeyeyim de e, poliklinik, ha, özel bir yer. E, tesadüf birisiyle karşılaştım. Aa merhaba dedi. Merhaba dedim. Ben sizi izledim dedi. Nerede dedim izlediniz? Sizin kanalınız yok mu dedi işte RAKIYA FISILDAYAN ADAM. Evet dedim. Konuştuk, hoş beş bir şey ikram edeyim falan dedim. Rahatsızlık vermeyeyim ben yani gitmem lazım. Lütfen dedi, buyurun dedi. Yani böyle hani olmadık zamanlarda, olmadık yerlerde böyle karşılaştığım zaman insanlarla da hani hoşuma gidiyor. Gitmiyor desem yalan olur. Neticede ben de insanım. Benim de bir duygum var yani. Etkileniyor insan. Ben bunu İstanbul'da şeyde yaşamıştım. Buraya onun notunu aldım. O, bu, o yaşadığımı da buraya bağlayacağım. Onun için anlatıyorum. Ee, İstanbul'da bu Çapa Üniversite Hastanesi'nin karşısındaki o burgercide, bilindik o burgercide çalışıyorum. Dağıtım işi yapıyorum. Sipariş geldi. Sıra bende. Baktım işte. Orada çünkü sistem sizini sıraya koyuyor. İsmin yukarı çıktıkça uyan, güzergahına uyan adresler varsa alıp gidiyorsun. Baktım tam karşısı Çapa Hastane. Baktım işte bilmem ne bölümü. Onkoloji diyelim. Şimdiki Çapa'nın da tadilattaymış en son öğrendiğim o. Eskiydi bazı binaları yıkıp ama yenisini yapmaya uğraşıyorlardı. İşte doktor bilmem kim. Hatta ünvanı da var. Profesör doktor gibi. Tık tık aradık bulduk. Biraz da alengirli bir yere koymuşlar adamcağızın odasını. Neyse bulduk. Ee, orada o binada işi olanlar, monoblok falan, oralarda işi olanlar var mı, oldu mu bilmiyorum. İşte eksi birler, eksi ikiler, eksi dörtler bile var. Bir noktaya kadar inip bir, bir noktadan sonra merdivenle bir başka bir yere geçiyorsun. Bir çıkıyorsun dışarı, A'dan girdin, B bloktan çıktın falan oluyor. Böyle garip birbirine bağlantısı olan yerler. Neyse uzatmayayım. Aradım buldum işte profesör doktor bilmem cart curt. Tık tık gel girdim. İyi günler hocam dedim. Benim de ilaç dağıtımından hep ağzımda şu alış, alıştı arkadaşlar. Sivil hayatta da onu yapıyorum. Tıpla ilgili birisi varsa karşımda doktor unvanıyla hocam diye hitap ediyorum.
Bir de yani bu ilaç dağıtımından dilimde alışkanlık. Hala burada da bir geçenlerde eczaneye gittim işte bir ilaç almam gerekti. Eczacım şundan alabilir miyim diyorum. Merhaba iyi günler bana şu lazım demiyorum. Ağzım alışmış. Orada da öyleydi. Gene konudan konuya geçtim. Farkındayım, kusura bakmayın. Siparişiniz hocam dedim. Tamam. Post cihazınız var mı? Tabii ki o biz böyle hani askılı bel çantamız var. Yanımızda taşıyoruz onu. Git gel yapılmasın falan filan. Belli olmuyor çünkü. Nakit diyor adam. Nakiti olmayabiliyor falan filan. E İşte tamam, tutar ne kadar bu kadar. Buyurun, makineyi yaklaştırdık. Temassız hırt dırt ya da soktu, şifre girdi. O zaman o kadar temassızlar aktif değildi. Yanlış olmasın. Doğru. Ee, post cihazına kartı yerleştiriyorduk. Şifre giriyordu müşteri. Doğru. Post, o zaman temassız yoktu. Doğru. İşte o işlemi gördük gördük. Silipini verdim. O esnada böyle ben makineye bakarken onun da böyle kafasını kaldırıp bana baktığını gördüm. Göz göze geldik. Ben galiba sizi izledim dedi. Nerede hocam dedim. Sizin dedi içkiyle, kanalın ismi aklına gelmedi. İçkiyle, içkilerle ilgili bir kanalınız var mı dedi. Dedim var. Adı dedim bu. Heh tamam dedi. Böyle dedi dolanırken dedi bir gün dedi burada bilgisayarda gözüme iliştiniz dedi. Ben de dedi nereden eşkalinizi hatırlıyorum. Bakın benim isim hafızam da yoktur da gördüğüm yüzü unutmuyorum. Geçen burada da yaşadım. Abi ne haber dedi birisi. Ulan hatırlıyorum. Adamla burada selamlaştım. Burada pasajın orada çay ocağı var. Orada takılıyordum. Bir de bu şu şeyleri, şu zıkkımı aldığım yer var. Osman Gazi metronun oradan alıyorum. Orada kahve var. Kahvenin orada takılıyorum. Kaçak C D ama C D demişim. Kaçak sigara satan tabloda bir eleman var. Oradan alırken orada da öyle oldu. İsim hafızam yok. Hatırlayamıyorum. O eyvallah. Zaten dün akşam ne yedin deseniz ben onu da hatırlamayacağım da. Say ne yedim lan ben dün akşam? Bak unuttum harbiden, gördün mü? Ha, hatırladım. Neyse şimdi burada söylemeyeyim. Ayıp. Yalnız arkadaşlar camı kapattım. Pervaneyi çalıştırdım. Yoksa ter boşalıyor. Ay, ay. Başka burada ne anlatıyordum? Nereye geldim? Ne diyordum? Bak gene unuttum. İyicene balık hafızı oldum ya. Balık bile en azından on saniye aklımda tutuyor.
Buraya not aldım mı ya? Ya o değil de günlerdir ben basını takip ediyorum arkadaşlar. Şimdi o, o renklerin sempatizanı olan, o renklere gönül vermiş insanlar da var da bu geçenlerde biliyorsunuz bir trans birey geldi bir takımın şampiyonluk kutlamalarına. Yani dalga geçmek mahiyetinde söylemiyorum ama arkadaşlar hiç yakışmadı ya. Ya getirmişler. Ben dedim bu Hamza abinin işi ne? Bir yerden de gözüm ısırıyor lavuğu. Meğersem Amerika'dan getirmişler. Ha. Arkadaşlar bir yerde gördüm internette, onu bak paylaşayım diye almışım ekranını şeyini. Her şeyin gölgesi vardır ama ateşin gölgesi yoktur demiş bak. Onun için insanın içindeki yangını dışarıdakiler göremez demiş. Ben bunu şimdi gölge bir yerde denedim. Gerçekten denedim. Şöyle yaptım. Hani bir yerden böyle size ışık gelsin. Buraya hani göl-, gölgeniz vuruyor mu duvara? Ha bak benim burada vuruyor. Şimdi ben bunu buraya yaktığım zaman bakın elimin çakmağın gölgesi görünüyor. Ama bak ateşin gölgesi yok duvarda. Aydınlığı vuruyor. Adamlar gitmiş niye hesaplamış? Ben bak yine geçenlerde böyle araştırdım baktım. Türkiye'nin kırk bir, kırk bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin iki yüz otuz kişisi kadınmış. İyi de bu kadar kırk bir mil-, kırk bir milyon küsür insan kadın varsa benim öteki yerim nerede? Ya da olmayanlarınki? Ya da biz yanlış yerde mi arıyoruz? Hoş. Ben de şu ana kadar aramaya, aramak gibi bir ıı, çaba sarf etmedim. Belki de diyeceksin ulan gezmedim bakmadan nereden bulacaksın? Hep bana da şey söylerlerdi vakti zamanında büyükler. Ya belli bir yaşa geldim artık ben e, nasıl söylenir? Bu rahatlığa, bu özgürlüğe de alıştığım için o sorumluluğun altına o insanı da kendi hayatına dahil etmeye gözüm kesmiyor. Şimdi ben alışmışım kardeşim. Ben kafama göre belli bir saatte uyanıyorum. Ben sabah dokuzda uyanıyorum diyelim. E şimdi ben hadi uyandım. Ben yüzümü yıkamadım. Yıkamasam dışarıya çıksam kim bana ne diyecek? Ama yanında bir kadın, biriyle yatmak, Deri mi yatar, düzgün mü yatar, ağzın mı kokar, gece osurur muyum, geğirir miyim? Yani biraz iğrenç örnekler veriyorum da ama bu hayatın gerçeği. Ama sevdiğin bir insanla bunları paylaştığın zaman da tabii bu sana iğrenç gelmiyor, bu itici gelmiyor. Bu esnada arkadaşlar ben kahvemden son yudumu alıp bekleteyim, şu menemenimi yapayım. Nasıl yaptığımı da göstereyim size. Nasıl yaptığımı göstereyim derken yani cümle yanlış. Bitmiş halini. Domates, tavam var. Biraz içinde biberim var. <coughs> Arkadaşlar tekrardan merhaba. <coughs> Çok pis yaparım. Şu an <coughs> yanıyor. Zaten biraz sonra yerim. Soğuk soğuk fark etmiyor benim için. Beni görüyorsunuz. Ben mideciyim. Buldum mu affetmem. Burada sıkıntılı zamanlar yaşadığım zaman bu şeydeyken biraz da yemek seçerim ben. Barınmada kaldıydım ya burada arkadaşlar. Çok güzel yemeğe çıkıyordu. Bursa Belediyesi'nde harbiden güzel yapmışlar. Aşçıları, ustaları artık kimse iyiydi. Ya bir kez olsun o kadar gün kaldım orada. İşte yemek ya bu kötü, ben bunu yemiyorum, yemiyorum dememiştik. Ha, olur kabak sevmezsin, bamya sevmezsin, kuru fasulyeden nefret edersin. O kendi şahsi şeyindir, yemeyebilirsin. Ama geriye kalan işte altmış kişi, yetmiş kişi, yüz kişi, iki yüz kişi yiyordu. Oradaki yöneticiler de yiyordu, güvenlikler de yiyordu. Ustası iyiydi. Zaten acele etmememin sebebi arkadaşlar birkaç saat oluyordu. Hani kahvaltıda yaptım. Yani kümbet dolu yani. Ne diyordum? Söyleyeceklerimi söyledim. Tekrardan buradan ee, Tugay kardeşim size buradan selam.
Hatta biz en son konuşmamızda Tugay benim çünkü hayatımdaki insanları da tanıdığı için biliyor. Rahmet okuduk. Kime okuduk? Komisere, Serhan'a, bir de benim askerlik arkadaşım dediğim, askerlik arkadaşım diyorum ama kan kardeşimdi. İzmirli bir kamyoncu kardeşim vardı. Gökhan Işık. Rahmetli oldu. Ya ben hep düşünürdüm, korkardım onunla ilgili. Ulan derdim deli gibi gidiyorsun bak bir gün hani yolda bir şey olacak Allah korusun, kötü haberini almayalım. Uykusunda beyin kanaması geçirip de öldüydü. Allah rahmet eylesin. Üçünün de mekanı cennet olsun ya vallahi. Arkadaşlar bunu böyle içiyorum diye takılmayın. Olan orada şişe var diye. Ben kamera açık olmadığı zaman nasıl takılıyorsam gene öyle takılıyorum. Yani isterseniz bunu höh yapın, isterseniz brr deyin. Yani isterseniz hiçbir şey demeyin. Yani kim evinde e, kafasına şişe dikmedi? Çoğumuz yapmışızdır. Ben şimdi, şimdi sizinle burada kamerayı çekiyorum diye şu var üstümde. Kaydı bitireyim. Bu fora ap çıkarıp atacağım. Bunu da çıkarıp atacağım. Bunu derken terliği uzanacağım buraya. Böyle televizyona bakacağım. Hoş bugün de hafta sonu hiçbir bok yok da. Neyse. Birazdan da zaten bir İstanbul'a bir alo yapayım. Birkaç gün İstanbul'a gideceğim. Günü belli değil ama gitmem lazım. Birkaç güne demeyeyim de önümüzdeki haftadan sonra yüksek ihtimalle gideceğim. Çünkü dedim ya misafirim bekliyorum. Bu önümüzdeki hafta işte ayın biri, ikisi, üçü <clears throat> Antalya'dan misafirim gelecek. O geldiği zaman da kısmet olur inşallah gelir. Burada bir şeyler yaparız. Sizler de artık dersiniz ki sonunda bu adam geldi. Gördük kimmiş değilmiş. Çok istiyorum onu sizinle e, burada paylaşayım. Şimdilik bu kadar diyeyim be arkadaşlar. Çünkü biraz da kafam dağıldı. Gittim geldim. Bir de arkadaşlar demin söylemeyi unutmuş olabilirim. Ya biliyorsunuz menemende ana malzemeler bellidir ama ben ekstradan e, süzme peynirler var böyle şey gibi. Böyle plastik kutularda, marketlerde var. Krem peynir gibi değil de süzme beyaz diye geçiyor. Ben ondan şöyle iki parmak kadar da içine koyuyorum bunu. Ee, güzel oluyor. Krem peynir önerir misiniz derseniz evet krem peynir o da iyi oluyor.
Ben dilimlenmiş siyah zeytin bile attım. Bir kere yaptım. Menemenin içine. Çok değil. Dilimlenmişleri hani fabrika makinede kestiği için hani tuz oranını bilmiyor olabilirsin. Atarsın ağzına. Ha, o yediğin tuz sana iyi geliyorsa kullan. O ayrı bir şey. Mesela ben geçen lor peyniri bana önerdiydi Nuri. Şey yaptım, içine maydanoz kıydırdım. Lorun içine biraz da biber aldım. Attım pul biber. Ya bir de pul biber almışım arkadaşlar. Şuradan çakmağa çaksın. Koşarak gideceğim adresime. Öyle yakıyor ki. Nasıl bibere denk geldim. Abi çok acı değil, orta acı dedi. Aldım adamdan. Arkadaş harbiden yani koşarak gidersin bundan. Bir kaşık ye. Ya bir şeyleri deneme yanılma arkadaşlar. Dedim yani ben gırtlağı severim. Siz de deneme yanılma yapın. Ağzınızın en güzel tat lezzet neyse yiyin anasını satayım. Bir daha mı geleceksin dünyaya? Gittiğin zaman artık pamuk da tıkamıyorlarmış. Silikon sıkıyorlarmış. Olur da vazgeçer geri gelirsin diye artık üstüne artık ne yapacaksın? Gelme aman gelme diye. Ya o şakayı yaparım böyle bazen de. Neyse aklıma da öbür taraf geldi. Şimdi acı bitirmeyeyim olayı. Başka bir videoda belki söylerim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kaptan hepinizi seviyor. Zehirli arkadaşsız kalmayın diyorum. Hoşça kalın.